Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ikinci bölümdeyiz.
Ay ben de kendi kanalıma atarım.
İkinci bölüm çünkü birinci bölüm annem geldi.
Kendi kanalıma atayım.
Ve arkadaşlar bu da Asaf'ın telefonu, yani Asaf'la beraber çekiyoruz.
Kendi kanalım.
Asaf da çekiyor, ben de çekiyorum arkadaşlar.
Bu arada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de çekiyorum.
Şimdi başlatıyorum ha.
Ha, başlat başlat. Evet arkadaşlar, ben de video çekiyorum şimdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben benim kanalım şurası olduğu için hemen şuraya.
Arkadaşlar. Bak hemen başlatıyorum.
Yani arkadaşlar böyle gösterirsiniz. Asaf sen benim gollerimi, sen de ben de kendi gollerimi gösterebilirim zaten.
Tamam hadi.
Arkadaşlar Asaf'ın kanalından da izleyebilirsiniz. Onun yapacağım şeyini, reklamını yapacağım. Kapıyı ört.
O hangi?
Evet baş arkadaşlar, eğer ses gelirse siz ona bakmayın çünkü onlar ders yapıyor, Elif ders yapıyor. Neyse hadi başladık.
<laughs> Arkadaşlar tuttum.
Nasıl gitmiş arkadaşlar? Hoppa.
Hayır ya.
Tek elle. Ya çünkü adam çelme takıyor. Adam çelme takıyor bildiğiniz. Lan. Asaf yavaş.
Hayır ya.
Yavaş. Geldim geldim.
Bu arada ağzım yara.
Salak buraya nasıl çarptı? Ve. Hadi be, beşlik geçirdim ya. Beşlik geçirdim arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama beşlik geçirdim tam.
Beşlik geçirin arkadaşlar bak. Aa direkt.
Çizgide durdu.
Evet.
Çizgide durdu.
Bu siyah nasıl kaçtı bilmiyorum.
Orası. Tamam. Ya. Asaf bak halıyı toplama toplama telefon mu? Atmayı bilmiyor tabii arkadaşlar. Arkadaşlar elime aldım geldi. Elimden vurdu bu ara. Bakın arkadaşlar. Böyleydi. Sonra hemen böyle sert top sert geldiği için böyle hemen şöyle hafiften bıraktım, adam da vurdu, gol oldu.
Gelsin.
Yani adam dediğim Asaf vurdu. Başladı. Ben on tane gol attım. Telefonum vurdum ya.
Direkt arkadaşlar.
Ben telefonu vurdum, ne anlatıyorum? Oo, iki direk arası.
İki mi oldu? Altı değil.
Hayır.
Ne yapacaksın?
Yavaş vur.
Bak bunlar toplamayı altı çıkarmadayız. Ne yapacaksın altı iki bölünce? Altı dört daha. Altı dört on dört.
Hadi.
Güzel yap.
Sıfır sıfır.
Y gibi yapma.
Gol! Volkan Durdu. Evet arkadaşlar gol.
Kaçta?
Ne? Ne oldu, gol mü?
İki dakikada gol attı arkadaşlar.
Lan!
Ondan dört çıkarsa
Ben arkadaşlar yani arkadaşlar yemin ederim ki o golü görmedim. Allah çarpsın ki o golü görmedim. Adam roket gönderdi bize arkadaşlar. Neyse geç.
on dört.
Evet arkadaşlar iki bir olsun.
On dört olacak.
Çevireceğim. İkinci bölümde çevireceğim.
Ne yaparsın?
Toplamda üç bölüm çekeceğim. Allah Allah.
İkinci beş sayı zaten gidiyor. Evet.
Hadi be. Bu arada çıkmaya kalıyoruz. Yavaş. Direkt atları altta Allah tamam tamam.
yirmiden on dörtü çıkaracaksın.
Bundan burada.
yirmi on dört var.
İşte.
on dört, on dört sayı ne yapacak?
Tamam. Bu.
Sayı sayı kaç yirmi dört olacak.
Yeter arkadaşlar atamıyorum. İşte. Ben, ben başla dedim de. Geçse yana dur. Başla.
Gördün mü şimdi yirmiden altı çıkarsa on dört,
Ya ben çüş. Ay, ayağımı tutuyorum. Ver penaltıyı. Ver penaltıyı. Arkadaşlar penaltı kazandı.
on beş, on dört altı burada.
Hadi bismillah. Dur dur.
on dördü
Evet arkadaşlar ekranı biraz yaklaştırayım. Siz de belki gol olursa golü görürsünüz. Şöyle. Evet. Ya sol ayakla vuruyoruz. Hayır. Hayır dişler. Sol ayak. Olmadı olmadı, hemen kaleye hemen kaleye koş hemen kaleye koş. Ekranı yerleşti. Şimdi geri bekleyeceğim geldi adam.
elliden kırk çıktı.
Alayım ortamı. Ay.
Nasıl olacak? Ona kaç edersen?
Gol çizgide çizgide. Çizgide.
Ya oğlum ya. Of.
Kaç edersen on
Nasıl kaçırdın lan onu? Vallahi billahi ya.
<laughs> Bak şöyle direkt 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 golcü çizgide.
Allah'ım.
elliden kırk çıkarsa
Aa, son anda. Volkan.
Hadi hadi lan ne fark.
nasıl olur? Zaten olmaz bu. Buraya kaç gelir? Bunu bildik ya,
Direkten gol oldu.
Bu arada kendi kaleme attım.
Bana ne? Kendi kalemize gol var.
Evet var.
Beşlikten geçirdim. Beşlikten arkadaşlar gol. Kaç kaç?
Tamam hadi kaç kaç.
iki bir. iki üç pardon üç iki üç iki. üç iki.
Kim yeniyor lan?
üç iki ben. Çevirdim ya.
Aha.
Çevirdim ya.
Sadece bir tane.
Bak.
Buraya gerek yok. Çift sıfır yazılmaz yani. Matematikte çift sıfır yazılmaz.
Ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Hadi.
Kaç yazılır?
Ya oğlum oğlum çıkarım. Ama
on, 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 ona eşit.
üç iki. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. iki ikiydi. Şimdi üç iki.
Fatih! Asaf yine siz oynamaya mı gittiniz?
Bir dakika hadi.
Evet.
Hadi sen.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar, adam sert vurur mal.
Ben bir sekiz dakika.
Neyse. Gel tamam gel. Gel. Oynamıyoruz. Evet arkadaşlar, sonu üç üç iki Fatih Kaçar yendi.
Ya abi ya.
Ohaha. Ohaha.
Pes et arkadaşlar ya.
Ya gel ya. Gel tamam ya. Allah'ım yarabbim ağlama.
Ya da pes et.
Ağlama tamam gel.
O ne be?
Evet arkadaşlar, bir saniye koyayım. Ne oluyor lan? Şöyle küçük saniye de yan yana koyayım.
Kaçıptın sonra bir, beni mi kullanalım lan?
Aa, seninki ana sınıfı E. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yok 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 pes ettim pes ettim pes ettim pes ettim pes ettim pes ettim.
Ne yapacağız? Ya oğlum sen tamam, topu sert vurmayacaksın. Evet devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Tamam.
Bu arada ağzım yara.
Devam ediyoruz. Asaf bebek ağladığı için beşte bitiyor. Asaf beşte bitiyor. Çünkü sen topu çok sert vuruyorsun.
Çok kalın.
seksen yedi büyük çarpı on beş, yirmi beş çarpı yine on beş.
Kaç kaç? Kendi kaçına.
Hayır.
Şuraya bak.
üç iki beşte biter.
Hayır kaç kaç? Ya abi alama ya. Vallahi alama ya.
Tam iki iki hadi hadi.
Vallahi.
Ben bir şey diyeceğim de birinci bölümde kaç kaçtı bu ara? Birinci bölümde bir birdi.
Evet.
dört beş daha.
Diğerlerinde de şimdi kaç gol attık biz? iki iki gol attık değil mi? İkişer tane gol attık.
Dört.
üç üç. üç üç o zaman. üç üç.
Biliyor musun?
Arkadaşlar yorumda yazın. Bizim kafa gitti.
<laughs>
Ya videoyu izlerim arkadaşlar. Pardon. Hadi başlayalım. Ama benim bayağı bir konum var. Başla. Oğlum top gitti. Ya abi bir.
Yani kızım altı eksi yok. Sadece altı eksi yok.
Tövbe estağfurullah.
Sekiz çarpı hayır.
Adam geliyor şeyimi önüme.
Altı eksi bilmiyor.
Bak.
Efendim.
yedi altı daha.
Nerede o? Oynamıyoruz Asaf, geç ya, pes ettim tamam ya.
On sıfır yendim.
on sıfır diyorum.
Yendim. Ağladı, şişirdim. Bomba yaptım, şişirdim. Yendim, şişirdim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bomba yaptım, şişirdik.
Bir daha böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın.
Yendik, şişirdik. Bomba şişirdik.
Bay bay.
Yendik.